Şakir Paşa ailesinden konuşmaya hazır mısınız? En çok merak edilen konu Şakir Paşa'yı Cevat mı öldürdü? Neden, nasıl öldürdü? Aileyle alakalı şu ana kadar 3 tane kitap bitirdim ve bildiğim kitaplar zaten bunlar. Şöyle belgeler var ki Halikarnas balıkçısının yani Cevat'ın Azra Erhat'a yazdığı mektuplarda diyor ki bu bir nefsi müdafaydı. Şirin Devrim'in kitabında, Şirin Devrim kim oluyor? Şirin Devrim Fahri Nisa'nın yani Alyoşa'nın ablası var ya, Şakir Paşa'nın kızları, onun kızı olmuş oluyor. Devam edelim. Şirin Devrim'in kitabında da Azra Erhat'a yazılan bu mektuplar yer alıyor ve aslında Şirin Devrim'in de bu konuda nötr olduğunu söyleyebiliriz. Hatta Cevat dayısına esrarengiz dayı diyor. Çünkü anneannesinin yani İsmet Hanım'ın cenazesine kadar dayısıyla zaten tanışmıyorlar bile. Dayısı yani Cevat geldiğinde de Hakiye teyzesinin ve Ayşe teyzesinin uzak olduğunu, hatta Ayşe teyzesinin neden buraya geldi ki vesaire dediğini ama bunun bir cenaze olduğu için gelmesi gerektiğini konuşuyorlar. Ama Fahri Nisa'nın yani annesinin ve Alyoşa'nın abilerine sarıldığını, sevdiklerini görüyor. Bir diğer kitaptaysa